Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ıslak kek yapacağız. Islak kek için malzemelerimizi sayalım. Bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ, 3 yumurta, kaç su bardağı süt?
Bir su bardağı.
Bir su bardağı süt, hamur kabartma tozu, şekerli vanilin, bir de kakaomuz var.
Ayıracağımız için
Başka da un. Unu da döktükçe söyleriz. Önce yumurtaları kırıyoruz.
yumurtaları
Evet, 3 tane yumurtamızı kırdık şimdi.
şeker.
Şimdi şeker döküyoruz. Bir bardak şeker. Şekerimizi döktük. Şimdi çırpıyoruz. Kıvamı nasıl olacak Seda Hanım?
Dökülecek gibi beyaz olacak.
Bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Kek yapmak meşakkatli iş. Öyle herkes yapamaz. Böyle benim gibi ustalar zor bulunur. Kıvamı böyle olacak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmüyor.
Damladı damladı. Ay üstüne koyacaksın Allah seni.
Anlamadım ki.
Damladı. 3 damla var mı? <laughs> Altında kaldı şey.
Neyse. Bir bardak sütümüzü döküyoruz. Bir bardak sıvı yağımız var. Bu videoya 50 like gelirse ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yok.
Sürprizimiz var. Haydi.
Sürprizimiz var. Karıştırıyor muyuz da?
Karıştır.
Bu kadar yeter. Kıvamı gösteremiyorum. Bir kaşık.
Bir tane dört olacak.
Bir. Evet Seda Hanım.
Bak kakao ya. Hani ne kadar koyacağız.
2 kaşık koyduk.
Birazcık daha.
Annem de döktü. 2-2,5 kaşık civarı koyduk.
Rengini açık bulduk. O yüzden hepsini döktük.
Ya bu zaten yarımdı zaten bu.
Nasıl olsa kakao yeniyor abi, sevdiğimiz bir şey. Bizimki bol kakao olacak böyle gidişle. Birazdan yakın çekime geçeceğiz. Karıştırıp geliriz. Evet arkadaşlar, şimdi rengi böyle oldu. Bu şekil. Şimdi sırada şekerli vanilinleri, unu elekten geçireceğiz.
Onu biraz da karbonat koyacağım.
Biraz da karbonat koyacakmışız. O yüzden şimdi topu Seda Hanım'a bırakıyoruz. Evet, Seda Hanım eliyor. Normalde siz bizim hatamızdan <laughs> yapmayın. Normalde arkadaşlar bundan bir bardak ayırıyorduk ki içine dökelim keki de ıslansın diye, ama biz keki sütle ıslatacağız.
Heyecandan.
Annem şu an biraz heyecan yaptı video çektiğimiz için.
Yoksa
Yoksa kadın yaklaşık 21 yıldır profesyonel yemek yapar. Ben ona diyorum o da bir Instagram sayfası açsın. Böyle şeyin mutfağı gibi, Şahide'nin mutfağı ya da şey gibi. Bir de Seda'nın mutfağı oluversin. Ne olacak? Annemin Instagram hesabını da şuradan bulabilirsiniz.
<laughs> yok.
Muhteşem yemek tarifleri yapan Seda. Böyle oluyor. Biraz daha dökeceğiz. Bu arada arkadaşlar kamerayı yükseltmek için <laughs> bu <laughs> tuvalet kağıtlarını <laughs> kullandık. Bu solo tuvalet kağıtları Migros'ta indirimde di. Biz o zaman almamıştık. Gördüğünüz gibi bunu da eledik. Şimdi yine uzaktan çekime gidiyoruz. Arkadaşlar bir yarım bardak daha döktük. Şimdi annem gaza geldi şimdi <laughs> yapıyor da. Tamam, artık bana verebilirsin. Şimdi elimizde böyle borcam var, yuvarlak. Bunu da yağlayacakmışız. Şöyle bakın, böyle yapıyorsunuz. Ya da peçeteyle de yapacakmışsın annem tabii biraz aceleci. Tamam. Şimdi hepsini döküyoruz. Kameranın açısını değiştireceğim biraz. Dibinden hiçbir şey bırakmayacağız arkadaşlar. İçini komple alacağız.
Evet, yakın çekim alalım lütfen. Böyle muhteşem bir kek. Kim yemek istemez ki? Oho.
70.
180-170 derecede yaklaşık
Kaç dakika?
45-50 dakika.
50 dakika pişireceğiz.
50 dakika ben pişiririm. Evet.
Tamam.
Tamam.
Böyle koyalım.
Koyalım mı?
İlk önce şöyle bir masaya şöyle bir vur. Pis yere vurma. Ha. Hı, tamam.
Bakın balonlar nasıl patladı. Bak bak bak. Balonların hepsi patladı.
Fırınımızı açalım.
Bir dakika. Ha.
Tamam sen kapat.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişerken biz de bekliyoruz arkadaşlar. Hadi kekimiz pişsin. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişerken biz de çikolatalı sos yapacağız. O yüzden şimdi size malzemeleri sayıyorum. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su, 4 kaşık şeker, 1,5 yemek kaşığı un, bir de 1,5 yemek kaşığı kakao alacağız. Şimdi kamerayı anneme devrediyorum. Önce ne yapıyoruz Seda Hanım?
Şimdi kakaoyu, unu filan koyacağız. Şekeri, kakaoyu, unu.
Kakaodan 1,5 yemek kaşığı koyuyoruz. Böyle bir.
O kadar yeter aslında. Neyse.
Bu da buçuk.
Tamam.
1,5 yemek kaşığı kakaomuzu koyduk. 4 yemek kaşığı şeker. 1, 2, 3, 4. Şimdi un koyacağız.
O da 1,5.
1,5 kaşık.
Hı hı.
Yemek kaşığı.
Yemek kaşığı.
Şöyle bir. Şöyle buçuk. 1,5 yemek kaşığı unumuzu da ekledik. Şimdi bir bardak süt. Şimdi karıştırıyoruz. Seda Hanım, bir şey soracağım. Niye bunun içine un koyduk?
Böyle akışkan olmuyor, tutacak.
Akışkan olması daha iyi olmaz mı?
Ama çok akışkan olmayacak böyle.
Ha.
Üzerinde dursun diye.
Peki Seda Hanım, teşekkürler. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Kaynayıncaya kadar. Ha, suyu da dökecek akıl küpü arkadaşlarım.
Akıl küpü. <laughs> Diyorum ki, niye onu dökmedin?
Hızlı hızlı karıştırıyoruz. Durmak yok. Niye ki şeyle karıştırıcıyla karıştırmıyoruz?
Ya onun başka evet, o da çok hızlı.
O da çok hızlı.
Ama benim kolum yoruldu.
<laughs> Evet, yemek yapmak o kadar kolay değil Kutaycığım.
Birazcık sen konuşmak ister misin Gökay?
Hayır. Kameramanlık iyi. Evet arkadaşlar, şöyle yakın alıyorum hemen. Patlıyor öyle pufur pufur.
Patlıyor.
Çok da güzel bir koku. Yemek yapmak.
Yemek yapmak ciddi bir iş.
Evet.
İçeri yokmuş be.
Böyle bir paketini boşaltıyoruz.
Bir paketten yarım bardak falan oluyor. Battık. Arkadaşlar battık. Ne işi?
Bu videoya lütfen beğenip like atmayı unutmayın. Bu böyle bitti arkadaşlar.
Do it papi. Bir kaldır indir bir şey yap bir. Kıvamı nasıl oluyor bak.
Kıvamı böyle. Bir daha göstereyim. Kıvam. Evet arkadaşlar, yaklaşık 50 dakikadır fırında olan kekimizi şimdi çıkartıyoruz. Hazırsınız. Gökay Bey, yakın çekim alalım.
Alamıyoruz.
Ocağımızın üstüne koyuyoruz. Kekimiz gördüğünüz gibi şahane olmuş. Şimdi bıçak yardımıyla dilimliyoruz. Dilimleme işini anneme bırakıyorum. Bana buradan eğri kestin, büğrü kestin diyor. Gelsin çok biliyorsa kendi kessin.
Havada bırakıyor bir de ya. Ay daha kötü olmuş.
Şimdi süt döküyoruz arkadaşlar. Onu da becerikli Seda'nın ellerine bıraktım.
Becerikli.
Dinime küfreden Müslüman oldu işte.
Bunların aman mümkünse kes.
Sıra geldi en sevdiğim kısma. Şimdi gördüğünüz bu şahane çikolatayı, erittiğimiz çikolatayı kekimizin üstüne döküyoruz arkadaşlar. Şahane bir kek olacak. Evet arkadaşlar. Böyle. Şimdi altta kalan yerleri de bu şahane giricimizle. Tamam ya, olduğu kadar olmadı. Kere muhteşem bir diyoruz.
Dün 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 dün. <laughs> Şurada kaldı bak. Hindistan cevizimizi döküyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Vallahi bırakacağım şimdi şu kekin üstüne şunu. Bol bol döküyoruz.
Bence kekin üstüne dök.
bol bol Hindistan cevizi döküyoruz arkadaşlar. Nerede?
Oğlum ya, yavaş lan. Oğlum kaç kilo lira biliyor musun bunun kilosu? Yapma lan. Bu ne, bu kadar Hindistan cevizi koyarsak 3 gün sonra batarız.
Dur. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz pişti. Üstüne sosunu koy döktük. Bir de üstüne dinlendi. Şimdi yemek kısmına geçelim. Şöyle ben dilimlemiştim. Şuradan hemen bakar mısınız? Dağılıyor, dağılıyor. Dağıldı. Kekimiz çok iyi pişti hiç. Bu normal bir şey arkadaşlar hiç.
Çok mu süt döktü?
Şöyle bir tadına bakalım.
Süt döktü acaba.
Bu video çok güzel olmuş arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.